Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, 7 çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyük babanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Büyük bir şehirde, mahallede iki fakir çocuk yaşıyordu, birbirlerini erkek ve kız kardeş gibi seven Kay ve Gerda. Ebeveynler, çatıda birbirlerini gezip güllerin altında bir bankta oturmalarına izin verdi. Sıcak mevsimde tüm zamanlarını burada, farklı oyunlar icat ederek geçirdiler ve kışın sıcak ocağın yanında oturup büyükannelerinin sık sık anlattığı harika hikayeleri dinlemeyi seviyorlardı. Bir zamanlar çocuklar resimli bir kitaba bakarken, Kaya bir şeyin gözüne ve kalbine battığını hissetti. Bunlar güçlü hanımefendinin, Kar Kraliçesi'nin aynasının parçalarıydı. O zamandan beri, çocuğun davranışları çarpıcı bir şekilde değişti, kızdı, kaba ve acımasız oldu. Bir gün Kayı kızak yapmaya gitti ve bir daha geri dönmedi. Gerda, Kay'ın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde uzun süre ağladı. Ama Kay'ın hayatta olduğundan emindi, bu yüzden onu aramaya karar verdi.
Gerda uzun bir süre ormanlarda, tarlalarda yürüdü ve sonra çiçeklere gömülü harika bir eve rastladı. Hostes ona geldi, büyük bir hasır şapkalı yaşlı, yaşlı bir büyücüydü. Yaşlı kadın Gerda'yı gerçekten sevdi ve bu yüzden zavallı kızı büyüledi ve onu sonsuza dek onunla bıraktı. Gerda yolculuğunun amacını unuttu ve misafirperver hostesin harika bahçesinde oynayarak çok zaman geçirdi. Bir kez yanlışlıkla bir gül gördü ve Kay'ı hatırladı ve hemen sihirden uyanarak yola çıktı. Yolda Gerda büyük, akıllı bir kuzgunla karşılaştı. Kıza evlenmek üzere olan bir prenses tanıdığını ve nişanlısının Kay'e çok benzediğini söyledi. Kuzgun, Gerda'yı ona götürmeyi kabul etti. Saraya girdikten sonra Gerda gelecekteki prensi görmeyi başardı, maalesef Kay değildi. Kızın üzücü hikayesini duyan prenses, ona bir arabacı ve hizmetkarların yanı sıra ayakkabılar, bir manşet ve harika bir elbise içeren altın bir araba sundu. Ve Gerda yola çıktı. Karanlık ormanda, ışıltılı araba derhal ona saldıran soyguncuların dikkatini çekti. Soyguncu Gerda'yı esir aldı. Gerda'yı orman güvercinleri ve Laponya'dan rengeyi içeren hayvanat bahçesini göstermek için soyguncunun kalesine götürdü. Tutsağın hikayesini duyan hırsız ona acıdı ve Kay'ı aramak için rengeyikleriyle gitmesine izin verdi. Rengeyi kızı, yorgun kızı ısıtan ve besleyen yaşlı Lapland kadınına getirdi. Karlar Kraliçesi'nin sarayının yakınında yaşayan arkadaşı Finne kuru morina üzerine birkaç kelime yazıp kıza yardım etmek istedi. Gerda'ya Kai'nin kötü davranışının sebebinin kalbine ve gözlerine çarpan ayna parçaları olduğunu ve buzun sıcak sevgi dolu bir kalbin gücüyle erimemesi halinde asla eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Kar Kraliçesi Gerda'nın sarayına tek başına gitti, kimse güçlü metresin evine yaklaşmaya cesaret edemedi. Çok üşümüş ve korkmuştu. Kendini kalede bulan Gerda, ne kadar soğuk, ıssız ve ölü olduğuna şaşırdı. Kısa süre sonra tamamen maviye dönen Kai'nin neredeyse soğuktan kararmış olduğunu fark etti. Olan bir köşeye oturdu ve buz kütlelerinden sonsuzluk kelimesini çıkarmaya çalıştı. Çünkü bu durumda Snow Queen'den bir hediye olarak tüm dünyayı ve bir çift yeni pateni alacaktı.
Gerda, Kay'ın yanına koştu, ona sıkıca sarıldı ve ağladı. Sıcak gözyaşlarıyla oğlanın kalbindeki kıyımı eritti. Onu yerden alan Kay de ağlamaya başladı ve ikinci parça gözyaşlarıyla birlikte gözlerinden aktı. Birbirlerini gördüklerine ne kadar sevindiler. Ama neşe için zaman yoktu. Kar Kraliçesi dönmeden önce buz sarayından çıkmak zorunda kaldılar. Kay ve Gerda nihayet Kar Kraliçesi krallığından çıktıklarında aceleyle eve gittiler. Geri dönerken, Gerda'nın arayışa yardım eden tüm arkadaşlarla tanıştılar. Evde en sevdikleri açan güller onları bekliyordu ve olan her şey, ağır bir rüya gibi kısa sürede onlar tarafından unutuldu.